İlk düdük sesi geldi. Mücadele başladı. Deniz. Okaka ceza alanı dışında şut şansı vurdu, dışarı attı. Bu dakikalarda sol kanatta Edin Visca. Savunmada müdahale var ama yeterli değil. Okaka çekti topu. Şimdi Deniz'e kazandırdı. Deniz şut şansı arıyor. Buldu o şansı ve gol! Deniz Türüç attı. 17. dakika 1-0. Deniz'in golü. Başakşehir 1, Giresunspor 0. Bu sezon Süper Lig'de ikinci golü Deniz Türüç. Orta içeriye bir kafa, top ağlarda. Top ağlara gitti. Mamadou Diarra attı. 1-1. Sevinme sırası Giresunspor'da. Serginho savunmanın arkasına sarktı şimdi. Ceza alanı içinde. Serginho kaleci çıktı. Serginho Muhammed'i geçemedi. Baskı altında Traore kaybediyor. Berkay kazandı. Şimdi şut şansı, vuruş, son anda Okan. 5 isim var Başakşehir'den içeride. Orta geliyor. Kafa vuruşu direkt dibinden dışarı çıktı. Diabate, Epureanu karşıladı. Gulbrandsen ayakta. İkinci rakibi sıyrıldı. Gulbrandsen ceza alana sokuldu. Berkay'a. Berkay vurdu Okan. Okan uzandı. Köşeden top kornere çıktı. Mahmut'un pası sağ kanada. Edin Visca topla buluşuyor. İçeriye doğru gol pozisyonu. Çaprazdan şut. Top ağlarda. Top ağlara gitti. Hücuma destek verdi. Golü attı. Kaysara. 69. dakika 2-1. Gulbrandsen uzak noktada, Epureanu ön direğe hareketlendi. Orta geldi. Kafa vuruşu. Son anda Okan kapattığı köşede. Atak devam ediyor. Bir vuruş daha dışarıya. Gözler hakemde, korner. Ende Işimi'ye önce, sonra Epureanu. İki savunma oyuncusuyla üçüncü gole yaklaştı. Flavio. Şık hareket. Nefis döndü ama Mahmut'a takıldı. Okaka Mahmut. Mahmut sokuluyor. Solda boşluk oraya doğru. Ceza alanı içi Aleksic. Sıyrıldı. Açı buldu. Şut şansı vurmadı. Visca'ya döndü. Visca! Visca 3-1. Visca 3-1. 78. dakika 3-1. Hazırlanışı itibariyle mükemmel bir gol. Gol vuruşu Visca'dan ama Aleksic. Golde katkısı çok ama çok büyük. Yeni bir şans arıyor Başakşehir. Edin Visca ortaya döndü. Berkay vurdu, dışarı attı. Berkay. Umut ceza alanında Champions'la birlikte orta hazırlığı. Emre'den orta. Son bir dokunuş. Gol pozisyonu Muhammed çevirdi. 90+3'teyiz. Son saniyeler. Son haftaların iki formlu ekibinin buluşmasında 3 puan Medipol Başakşehir'in.